Direkt var abi.
Direğe vurmayın. Aynen böyle.
Evet, musallada yatan merhum Ali abimize ahirete taalluk eden hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Cenab-ı Hak helalliğinizi kabul eylesin inşallah. Amin. Cenaze namazını kısaca tarif. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah! Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah! Kâfe ehli iman ve ehli İslamlar için, hasaten merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha!
Oraya bir kişi daha geçsin.
Herkes bir yer alsın.